Merhaba değerli takipçilerim, Nefis ve Pratik Yemekler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok lezzetli, tam ayarında ve kıvamında etli yaprak sarması yapıyoruz. Bayram yaklaştı. Bu bayrama da hazırlayabilirsiniz. Derin dondurucuda da saklayabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli ve çok güzel bir tarif. 2 su bardağı bulguru yoğurma kabımızın içerisine aldık. Üzerine 1 kilo yağlı kaburga kısmından dana kıyma, 1 tane iri kuru soğan, 1 tepeleme kaşığı salça, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 2 tatlı kaşığı yeni bahar, 1 çay kaşığı <clears throat> pul biber, yeşil soğan 5-6 dal, dereotu 7-8 dal, çeyrek maydanoz, hepsini de birbirinin içerisine koyduk. Bütün malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz ve 1 çay bardağı da sıvı yağ, onu da ilave ettik. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerine 1 su bardağı su ilave edelim ve tekrardan malzememizi yoğuralım. Et yaprak sarmamızın içi bu şekilde hazırlanmış oldu. Eğer bu şekilde yaparsanız gerçekten hem sarmanız çok güzel olacak hem çok lezzetli olacak. Tadına baktığınızda da anlayacaksınız ve göreceksiniz ki gerçekten çok farklı bir sarma tarifi. Gördüğünüz gibi bütün malzemelerimizi karıştırdık ve hazırladık. Onu şöyle bir kenara alalım ve yapraklarımızın güzelce tuzundan arındırdık. Sap kısımlarını kestik. Onları da hazırladık. Yaprağımız damarsız ve ince olursa buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kestiğimiz sap kısımlarımızı pişireceğimizin tencerenin tabanına yaydık ki sarmamız dibine tutma gibi bir şey olasılıkla karşılaşırsa sarmamıza zarar vermesin. Bir tane servis tabağının veya tezgahınızın veya tahta üzerinde de sarmalarınızı sarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı kadar iç malzememizden koyuyoruz. Üzerine kapattıktan sonra yan kısımlarını içe doğru çevirip ve yaprağımızı yuvarlıyoruz. Bütün yaprak sarmamız, içimiz ve <clears throat> yaprağımız bitene kadar aynen bu şekilde devam edelim. Bu arada belirteyim, bulgurumuz orta bulgur olacak. Ona çok dikkat edelim. Sarmamızda kullandığımız bulgurumuz orta bulgur olursa çok iyi olur. 1 kilogram da ben üzüm asma yaprağı kullandım. Onu da belirteyim. Tam başa baş geliyor eğer bu ölçülerde yaparsanız.
Etli yaprak sarmasında çok fazla sıkıştırmayın yaprağınızı sararken. Çünkü içerisindeki bulgur pişip şişeceği için birazcık geniş sarmanızda fayda var. Daha lezzetli olacak ve bulgurumuz daha güzel pişmiş olacak. Bu şekilde derin dondurucuya da çiğ olarak koyabilirsiniz. Veya hemen kullanacaksanız pişirip de tüketebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli. Sarmalarımızı gördüğünüz gibi dizmeye başladık tenceremize. Ben derin dondurucuya koyacağım için şöyle bir tenceremin içerisine sardım ve derin dondurucuda bayrama kadar saklayacağım. Bayramda çıkarıp pişireceğim tabii inşallah Allah nasip ederse. Çok fazla sıkıştırmadan yapraklarımızı dizelim. Pişireceğimiz zaman da üzerini taşmayacak şekilde sıcak su ilave edelim ve kaynadıktan sonra ocağımızın altını yarıma alalım. Yaklaşık 45-50 dakika pişirdiğimiz zaman yapraklarımız ve içerisindeki bütün malzeme pişmiş olacak. Ona da çok dikkat edelim lütfen. Düdüklü ise tabii siz onun ayarını kendiniz daha iyi bilirsiniz. Ama ben tencerede saracağım için sardım ve tencerede pişireceğim için normal tencerede yaklaşık 45-50 dakika pişirmem yeterli. Tabii bunu da kontrol edebilirsiniz tadına bakarak. Yaprakların cinsine göre değişebiliyor, sert olabilir. O yüzden tabii ki bütün kontrol kendinizde. Yaprağımız da hemen hemen bitti. Gördüğünüz gibi son sıralarına geldik. Böyle videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açar, kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve yorumlar kısmına videolarım hakkında fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Bir videomun daha sonuna geldik. Hepiniz Allah'a emanet olun ve hayırlı bayramlarınız olsun inşallah.